Estetik fizik nasıl inşa edilir? Şu anda benim fiziğimi görüyorsunuz. Birkaç tane fotoğraf geçireceğim şu anda. Benim fiziğim bu ve ben gerçekten estetik denilebilecek bir fizik oluşturdum. Fakat yağ oranım gerçekten düşük olması sayesinde bunları yaptım. Ki estetik fiziğin anlamı zaten yağ oranı düşüklüğü ve kasın belli olmasıdır. Fakat bende çok kilo olmadığı için çok da estetik durmuyor. Bir de şu adamların fiziğine bakın. Biliyorum bu kütleye koyup bu size'ı koyup ondan sonra bu videoyu çekmek daha mantıklı olabilirdi ama estetik denilebilecek yağ oranına düştüğüm ve güzel de bir görünür kas koyabildiğim için ve bunları bir şeylerle, yani birkaç adımla yapabildiğim için bu videoyu çekiyorum. Belki birçok arkadaşımızın işine yarar. Hemen başlayalım ama başlamadan önce sabahları kardiyoyu kesme. <laughs> Şimdi herkesin dediği gibi şurayı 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 çalışın demeyeceğim. Gerçekten işinize yarayacak püf noktaları vereceğim sizlere. bir. Her sabah uyandığınızda vakum yapın. üç set on beş saniye. Böylece illüzyon oluşacak ve beliniz omzunuza göre ince görünecek ve üçgen V-taper oluşacaktır. Bu aslında bel incelmez ama illüzyon olarak daha ince görünür. Ve böyle daha ince görünmesi daha da güzel bir görüntü oluşturur. iki. Düzenli kardiyo yapın. En az on beş dakika olmak üzere her gün kardiyo yapın. Sabahları kardiyoyu kesmeyin dediğim gibi. Belki sabahları yaparsınız, belki gün içinde idmandan sonra yaparsınız. Ben bazen idmandan sonra yaparım, bazen de sabahları yaparım. Ama daha çok idmandan sonra yaparım. Bunu sizin kararınız tabii. Her gün kardiyo yapın fakat zayıfsanız bunu on dakikaya falan düşebilirsiniz. Ben zaten on dakika ila beş yedi dakika arasında yapıyorum. Kardiyovasküler sistem için falan filan. Ama siz gerçekten de birazcık daha yağ oranınız yüksekse günde on beş dakika otuz dakika kardiyo yapabilirsiniz. Özellikle sabahları aç karnına daha iyi olacaktır. üç. Asla şeker tüketmeyin ve şekeri kesin. Şeker ben asla kullanmıyorum. sıfır. sıfır. Benim öyleydi. üç gün şeker yemeyince altıncı karın kasım çıkıyordu. Ama bunu lütfen deneyin ve farkı görün. Bazen böyle bir gün şeker yemedim, iki gün şeker yemedim. Üçüncü gün büyük bakıyordum altıncı karın kasım falan gelmiş çıkmış. Yani çok fark ediyor. Aşırı fark ediyor. Şeker gerçekten çok fena bir yağ getiriyor vücudunuza. Görünür de yağ yani. Uzaktan göründüğünde. O yüzden tüketmeyi kesin. Tüketmeyin. O tabakayı yok edin. Karnınızın üstündeki o tabakayı veyahut da estetik olmanızı engelleyen o tabakayı, damarlarınızı kapatan o tabakayı, o yağ tabakasını yok edin. Şekeri kesin. Şeker yemeyin. Şeker yemeyen biriyim. Öz imajınızı değiştirin bu konuda. dört. Esneme ve stretching yapın. Bu daha esnek olmanızı ve psikolojik olarak daha estetik göründüğünüze sizi inandıracaktır. Ve biliyorsunuz ki inanç sistemi bir zamandan sonra gerçeğe dönüşür. Yani siz kendinizi öyle gördüğünüzde yavaş yavaş ona dönüşeceksiniz. Ve esneme ve stretching'in şöyle bir faydası daha var. Siz ne kadar iyi esneyebildiğinizde o kadar daha fazla kilo kaldırabilirsiniz. O kadar daha iyi hareket yapabilirsiniz. Ve formunuz daha gelişecektir. Daha esnemeyi daha iyi yaptığınızda, yogayı daha iyi yaptığınızda. O yüzden esneme ve stretching yapmayı unutmayın. Bu kafanızda da sizi daha estetik biri haline getirecektir. Çünkü bazı bodybuilder'ları, bazı vücut geliştirmecileri görüyorsunuz, bodycileri. İşte elini sırtına falan götüremiyor. Bunun sebebi esnek olmaması. O yüzden daha esnek olup daha estetik görünebilirsiniz. Yani daha güzel bir yön.
Yani her türden kendinizi bu fulllemek oluyor. Yapın o yüzden. beş. Sabah vakumdan sonra aç karnına üç dört hareket ve üç setlik bir karın antrenmanı yapın. İsterseniz bunu dört set beş set yapabilirsiniz. Size kalmış. Artık hangisinde daha iyi yanıyorsa, daha iyi hissediyorsanız. Özellikle ama acımasına dikkat edin. Yani acısın. O acı, o ağrı gelsin karnınıza. İlk defa karın çalışıyorsanız bu ağrıdan dolayı birazcık müzdarip oluyor olabilirsiniz. İşte çok acıyor ya yapmayın falan filan. Buna aldırış etmeyin. Karın kasınız çıkacaktır. Özellikle sabah aç karnına yapıyorsanız. Çok önemli. Karın antrenmanı yapın. Bu benim antrenmanım fakat totalde maksimum yirmi dakikanızı alacaktır. Benim maksimum on beş yirmi dakikam falan oluyor. Bayağı iyi bir şey. Bunu yaptığım sürece karın kasımı kaybedeceğimi pek sanmam. Siz de yüksek ihtimalle kazanırsınız ve kaybetmezsiniz yapmaya devam ettiğiniz sürece. Düşünsenize şimdiden itibaren ölene kadar her sabah aç karnına karın çalışıyorsunuz. Tabii ki karın kasınız çıkacak. Özellikle aç karnına olduğunda daha çok çıkacak. Bu benim hocamın verdiği bir tavsiyeydi ve kendisinde harbi estetik fiziği var, o yüzden güveniyorum. Ve bende de işe yarıyor zaten. altı. Uykunuzu gece on bir ila üç arasında almaya çalışın çünkü en verimli saatler o saatlerdir. Uykuyu iyi aldığınızda iyileşme daha hızlı olacak ve formunuz daha hızlı yüklenecektir. Ben uykumu iyi aldığımda şunu fark ettim. Yağ oranım daha çok vücuduma yayılıyor ve kas olarak geliyordu. Yağ oranından kastım yani yağ, vücudumdaki yağdan bahsediyorum. Ama uykusuz kaldığım gecelerde yağ daha çok böyle yağ oranım artıyor, artıyor, artıyor. yüzde üç, yüzde dört falan arttığını falan gördüm. Ama bu dönemler bildiğiniz gibi dünya, yani dünya değil hayat inişli çıkışlı olduğu için bu dönemlerde normaldir. Ve normal dönemleri birazcık daha normal karşılamak gerekir. Yani inişli çıkışlı bir hayatta yaşıyoruz. Hep her şeyin düz yukarı çıkacağı bir şey yok. Tabii ki de inip inip çıkacak. İnip inip çıktığında daha yukarıya çıkacak. Unutmayın. Öyle bir grafik de vardı. Hatırlıyorum yani öyle bir şey okumuştum bir yerde, bir makalede. Şimdi benden kaynakça maynakça istemeyin. Link falan bırakamam. Anladın işte yani. Okudum diyorum. İnanıyorsan inan, inanmıyorsan siktir git yani. Bu kadar. O yüzden uykunuzu on bir ile üç arasında almayı unutmayın. yirmi üç sıfır sıfır ile üçten bahsediyorum. Bunlar çok önemli. Öğlende de birazcık kestirebilirsiniz. Yani saat on iki bir öğlen civarı işte bir kırk dakikalık ya da yirmi dakikalık bir kestirmeden bahsediyorum. Öyle bir saat iki saatlik uykudan bahsetmiyorum. Kestirmenin sebebi zaten R E M uykusuna girmeden vücudu dinlendirip çıkmak. Bu yani. yedi. Boyun çalış. Açıklamada buna dair shorts hazırladım. Gidip izleyin ve öğrenin. Yani buna dair video hazırladım shorts'ta. Nasıl çalıştığıma dair, boyun çalışmanın önemine dair. Boyun çalıştığında daha estetik görüneceksin. Şu anda da şöyle göstereyim. Gördüğün gibi boyun çalışmak gerçekten çok önemli. Daha estetik gösterir seni, daha olgun, daha büyük gösterir. sekiz. Postürünüzü düzeltin. Bunun için önceki maddede bahsettiğim esneme hareketlerini yapabilirsiniz. Emin olun omuzlarınız öne düşük olduğunda kimse estetik durmaz. Çok estetik bir arkadaşım vardı. Gerçekten aşırı fiziği böyle yağ oranı çok düşük. Yani Adonislerde damarlar falan çıkmış, bayağı iyi. Ama çocuk böyle durduğu için güzel durmuyor. Çünkü göğüs bile, karın kasları bile böyle sıkıştığı için orada sanki bir yağ varmış gibi gözüküyor. Sanki böyle bir fatigue denir İngilizce'de. Yani bozguna uğramış mı desem. Mal gibi görünüyorsun, anladın mı? Böyle böyle gezdiğinde. Azıcık dik ol. Omuzları geriye at. Göğsü öne çıkar. Çeneni dik tut. Anladın mı? Yani sırtın daha dik durduğunda daha estetik duracaksın. Çünkü göğüs kasların bile daha çok ortaya çıkacak. Gördüğün gibi. Evet. sekizinci maddem de buydu. Ve bu video burada biter. Hızlı anlattım.
Güzel anlattım. Birazcık rap gibi anlattım. Diksiyonu daha çok düzelteceğim. Daha birazcık daha yavaş, birazcık daha anlayacağınız dilden ama böyle daha iyi seviyorsunuz, daha iyi anlıyorsunuz falan diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Bunları yorumlarda belirtseniz çok sevinirim. Eğer böyle konuşmam iyi mi yoksa birazcık daha yavaşlamam mı gerek konuşmamda? Bunları birazcık belirtin. Bunlara göre bir fikir aklımda bulunsun ve karar vereyim. Çünkü gerçekten bazen düşünüyorum yani çok mu hızlı konuşuyorum acaba videolarda veyahut da çok mu yavaş konuşuyorum? Acaba dengeyi oturtabildim mi? Altın ortayı tam tutturabildim mi falan diye. Bu videoluk benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Laxus out. Peace, peace, peace out.